MasterChef'te büyük şok. Herkes şampiyon olur diyordu fakat elendi mi? MasterChef'te herkesi şok eden o ifşa bakın ne? Fragmanda gözüken o detay ne oldu? Bakın MasterChef'in bugüne kadarki gelmiş geçmiş en olaylı elemesi. Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Arkadaşım, sen Ezgi'yi seviyor musun? Düşünceni yorumlarda diğer MasterChef severlerle paylaşabilirsin. Ama önce arkadaşım, sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi MasterChef'te artık eleme günleri bir hayli heyecanlı geçmeye başladı. Çünkü artık bu yarışmacı çok beceriksiz, bu hafta kesin elenir diyebileceğimiz hiçbir yarışmacı kalmadığı için artık elemeler tamamen sürpriz. Durum böyle olunca da eleme geceleri son ana kadar ne olacağı belli olmuyor. En favori denilen isim bile yapacağı ufak bir hatayla MasterChef hayatını bitirebiliyor. İşte bugün ortaya öyle bir iddia atıldı ki bu söylediklerimi destekler nitelikte. Bildiğimiz gibi Ezgi MasterChef 2024 sezonunun en başarılı yarışmacıların başında. Düellolarda da birinci. Fakat iddia edilene göre Ezgi bu hafta yapacağı ufak bir hata sonucunda yemeğinden bir kılçık çıkacak. Ve o da MasterChef hayatını maalesef ki bitirecek. Yani bu hafta Ezgi'nin eleneceği iddia ediliyor. Arkadaşım, sen bu durum hakkında ne düşünüyorsun? Sen Ezgi'nin elenmesini ister miydin? Ezgi elenmekte haklı mı? Düşünceni yorumlarda bizlerle paylaşabilirsin. Ama önce lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve videoyu beğenmeyi